Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizleri kendisini bilip kendisine kulluk etmemiz için dünyaya gönderdi. Estaizu billah. Ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun. İnsanları ve cinleri ancak ve ancak beni bilip bana kulluk etsinler diye yarattım diyor Rabbimiz. Demek ki bizim dünyaya geliş gayemiz Rabbimizi bilmek, Rabbimizi bulmak, Rabbimizin emirlerine göre hayatımızı tanzim etmek, Rabbimizin dinine göre yaşamak, Rabbimizin bizlere örnek olarak göndermiş olduğu Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i kendimize en güzel bir şekilde örnek almak. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Yüce Rabbimizin dinini bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Peki kulluk için yaratıldık. Başka bir gayemiz yok. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in muhtelif ayet-i kerimelerinde dünyanın bir oyun ve eğlenceden ibaret olduğu ifade ediliyor. Dolayısıyla her gelen gidiyor. Geçtiğimiz yüz yılda yaşayan milyarlarca insan bugün yok. Hepsi mezarlıklarda. E şu anda dünyada yaşayan sekiz milyara yakın insan da yüz yıl sonra hiçbirisi olmayacak. Hepimiz mezarlıkta olacağız. Peki o zaman kazancımız ne olacak? Salih amellerimiz, İmanımızı salih amellerle beslememiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi örnek almamız, Kur'an'ı okumamız, onu öğrenmemiz, onunla amel etmemiz.
Dolayısıyla ahirette pişmanlığı yaşamamak için dünyada da huzurlu, mutlu ve Rabbimizin rızasına nail olacak bir şekilde ahirette yüzümüz gülsün istiyorsak Kur'an'a sarılacağız. Yüzümüz gülsün istiyorsak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi kendimize örnek alacağız. Kulluk için iki şart var. Kur'an'a sarılacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine sımsıkı sarılacağız. Hatırlayın, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda haccını yaptığı zaman o veda hutbesinde orada uzun uzun konuşmaları oldu muhtelif yerlerde. Orada bir mübarek sözünde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem size iki emanet bırakıyorum buyurdular. İki emanet. Birincisi Allah'ın kitabı Kur'an. Diğeri de benim sünnetim. Şayet bunlara sımsıkı sarılırsanız sapıtmazsınız buyurdu. Demek ki bizim istikamet üzere olmamız, Allah'ın razı olduğu bir şekilde hayat yaşamamız, kabirde de, mahşerde de amel defterlerimizi elimize aldığımız zaman da mutlu olabilmemiz Kur'an'a ve sünnete bağlıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin kitabı olan Kur'an-ı Azimüşşan'ı okuyan, öğrenen, manasını tefekkür eden ve Rabbimizin emirlerini hayata yansıtan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu'nun bizlere örnek olarak göndermiş olduğu örnek insan, mükemmel insan, yeryüzünün en faziletli insanı, en değerli insanı, en kıymetli insanı olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi kendimize örnek alan kullarından eylesin. Bu şudur aslında, hani birisi bir denize düşmüştür, boğuluyordur, çırpınıyor. Onun kurtulması için bir can simidi atarlar değil mi? Attığı zaman o simidi yakaladı mı, bir de simidi iyice tuttuğu zaman kenara çıkar. Ya da diyelim ki ona bir ip atarlar da ipi tutar da çekilir, hemen karaya çıkar ya da gemiye çıkar ya, kurtulur ya. İşte insanın dünyadaki sıkıntılarından, dertlerinden, problemlerinden, sorun haline getirilen hususlardan kurtulabilmesi, Allah'ın rızasına da nail olması, Kur'an simidine, can simidine, hablullah olan Allah'ın ipine sımsıkı sarılmaktan geçer. Yoksa biz o suda debeleniriz, debeleniriz, debeleniriz. Bu ekonomik sıkıntı olarak gelir. Ailevi sorunlar olarak gelir. Çocuklarımızın bizleri dinlememesi, itaat etmemesi olarak gelir. Manevi sıkıntılar olarak gelir. Ve kişinin stresi olarak, depresyonu olarak gelir. Sokakta, caddede güvensizlik ortamı olarak gelir. Ne zaman Kur'an'a sarılırsak, o ipten tutarsak sahili selamete çıkmış oluruz elhamdülillah.
Madem ki KUR'AN kurtuluşumuz, madem ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem alemlerin Rabbi olan Rabbimizin seçmiş olduğu, bizim için seçmiş olduğu örnek bir insan, o halde onu tanımalıyız ve onu örnek almalıyız. Çünkü ömrümüz sınırlı. Dünya fani, ahiret ebedi. Gelen gidiyor, kimse kalmıyor. Herkes ölüyor. Zengin de ölüyor, fakir de ölüyor. Güzel de, yakışıklı da ölüyor. Efendim e, makamı, mevkisi yüksekte de alt tabakada kim ne olursa olsun, kadın erkek, herkes ölüp gidiyor. Kimse kalmıyor. Neyi varsa hepsi de burada kalıyor. Kefenin cebi yok ki bir şeyler koyulsun. Gitmiyor ahirete. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Madem ki kefenin cebi yok ama amel defterlerimizi salih amellerle dolduracağız. Bunun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne güzel bir benzetme yaptı. Ed-dünya mezra'atul ahire. Dünya ahiretin tarlasıdır. E şimdi dünyada ekeceğiz, tarlayı işleyeceğiz. Sonra mahsulü ahirette alacağız. Hani şimdi çiftçi ektiği zaman, sonrasında mahsulü aldığı zaman, o harman zamanında seviniyor mu? Seviniyor. Bir de mahsul fazla verdi mi mutlu oluyor mu? Oluyor. Ödemelerini yapıyor mu? Yapıyor. Çocuklarını evlendireceği zaman harmanda diyor öderim diyor. Şunu bunu alırız diyor. Niye? O zaman harman adeta halk arasında da bir tabir olarak harman zamanı, huzur ve mutluluk zamanı, bolluk zamanı. Dolayısıyla madem ki dünya ahiretin tarlasıdır, dünya tarlasını ibadetlerle ekeceğiz. Dünya tarlasını namazla ekeceğiz, oruçla ekeceğiz, selamla ekeceğiz, komşulukla ekeceğiz, güzel akrabalıkla ekeceğiz, anne babamıza itaatle ekeceğiz, KUR'AN okumayla, salavat-ı şerife getirmeyle, tesbihatla, zikirle, Allah'ın razı olduğu bir şekilde yaşamakla bu dünya hayatındaki bu tarlayı ekeceğiz ki ahirette sevap olarak, mükafat olarak ve ahirette cennet olarak onu bulalım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, dünya tarlamızı salih amellerle bol bol eken, ahirette de amel defterini aldığı zaman elhamdülillah ya Rabbi ben bunu ümit ediyordum, bu sevapları, bu mükafatları ümit ediyordum. Çünkü sen bize dinini yaşayanlara, çünkü sen salih amel yaşayanlara ahirette bunları, cenneti, rızanı vaat etmiştin ve ben de buna inanmış idim ve ben bunu ümit ediyordum. Şimdi çok mutluyum diyen kullardan olabilmek için ne yapacağız? Tarlamızı ekeceğiz. Neyle? Dinimizin emirleriyle, onları yapmakla, günahlardan kaçınmakla, haramlardan kaçınmakla, efendim sevaplı işleri yapmakla, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i, peygamberimizi, peygamberleri, sahabe-i kiramı ve Allah dostlarını örnek almakla. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi istikamet üzere yaşayan kullarından eylesin.
Kitabımız KUR'AN, Hablullah, Allah'ın ipi, kurtuluş. Şimdi yüz on dört sure var Kur'an-ı Kerim'de. altı bin küsur ayeti kerime var. Bunlar kim için geldi? Bizim için geldi. Hani Kur'an-ı Kerim'de ya eyyühellezine amenu diye bir hitap var ya, ey iman edenler. Kime diyor Rabbim? Bize diyor. Yani Ahmet'e, Mehmet'e, Hasan'a, Hüseyin'e, Ayşe'ye, Fatma'ya, yani genç, ihtiyar, yaşlı, efendim, kadın, erkek, zengin, fakir, bütün Müslümanlara Rabbimiz hitap ediyor. Yani Rabbimiz Celle Celaluhu alemlerin Rabbi olmasına rağmen bizi muhatap alıyor. Allahu Ekber. Bizi muhatap alan bir Rabbimiz var. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey Kur'an'a iman edenler, ey Resulüne iman edenler, ey Allah'ın varlığına, birliğine, ahirete iman edenler diye Rabbimiz Celle Celaluhu bize iltifat ediyor ve bize hitap ediyor. Elhamdülillah. Bizi muhatap almış. O halde madem ki Rabbimiz bizleri muhatap almış, Kur'an'ı okuyacağız. Yani öyle bir ömür geçireceğiz ki Kur'an'la yaşayacağız, Kur'an'la öleceğiz. Kabirde de KUR'AN bizimle olacak, kabrimizi aydınlatacak. Mahşer alanında da KUR'AN bizimle olacak. Amel defterimizi açtığımız zaman ayeti kerimeler, sure-i celilelerin okuduğumuzun, amel ettiğimiz sevapları da bizimle birlikte olacak. Ve mahşer gününde de Ya Rabbi ben bu kuluna şefaat etmek, arka çıkmak istiyorum. Çünkü o beni okudu, bu ayetlerle amel etti. Gece demedi, gündüz demedi. Kınayıcının kınamasından korkmadan bu Kur'an'la amel etti Ya Rab. Ben şahidim, ben ona arka çıkmak istiyorum ve ben ona şefaat etmek istiyorum diye Kur'an'ın şefaati de orada mümkün olacak. Dolayısıyla ne yapacağız? Yüce kitabımız Kur'an'ı okuyacağız ve onunla amel edeceğiz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin ilahi kitabı olan Kur'an'ı bol bol okuyan, onunla amel eden ve ahirette de Kur'an'ın şefaatine nail olan kullarından eylesin. Şimdi bu yüce kitabımızdan, Rabbimizin bu ilahi mesajlarından Rabbimiz Celle Celaluhu Ali İmran suresi yüz seksen beşinci ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Kullu nefsin zâigatul mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Doğru mudur? Doğrudur. Bunu inkar eden var mı? Yok. Yani inanmayan, kafir olan insanlar bile buna diyorlar tamam herkes ölecek. Ama şöyle bir husus var. Yani ölüm haberini duyduğumuz zaman tamam ölüm hak, hepimiz öleceğiz. Ama hep birileri ölür. Ben ölmem. Şimdi bizim böyle dile getiremiyoruz ama duygu ve düşüncemiz, yaşantımız böyle. Ben ölmem gibi. Kişinin en yakınlarındaki kişiler bile, sevdikleri bile birer birer gitmiş olsa bile ilk başta üzülür insan, ağlar insan, ölümü hisseder. Fakat belli bir zaman geçtikten sonra artık onun sıcaklığı kaybolur. Yine insan ben öleceğim der ama ölüm bana gelecek diye düşünmez. Böyle bir hissiyatımız var, yaşayışımız var. Dolayısıyla ne yapmalı? İşte Rabbimiz Celle Celaluhu'nun kitabını bol bol okumalı ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ölümü hatırlayın, ölümü bol bol zikredin, o hadis-i şeriflerini, tavsiyelerini, ikazlarını dikkate almak lazım.
Hatta bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme en akıllı kişi kimdir diye sordular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en akıllı kişiyi nefsine hakim olan dedi. Sonra da ilave etti, ölümü en fazla düşünen ve ölüm ötesine hazırlık yapan buyurdular. Demek ki en akıllı kişi kimmiş? Bağı, bahçesi, efendim bankadaki, kontodaki hesapları, paraları, malı, mülkü, gayrimenkulleri, şunları bunları olan değil. Efendim bir koyup üç alıp beş alıp on alan değil. En akıllı kimse nefsini muhasebe eden ve nefsini Allah için muhasebe edip de ölümü düşünen, ölümü tefekkür eden ve ölüm ötesine ibadetlerle, günahlardan kaçınmakla hazırlık yapan kimsedir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, nefsimizi muhasebe eden, ölümü bol bol zikreden ve ahirete de ölüm ötesine hazırlış, hazırlanmış bir vaziyette göç eden kullarından eylesin. Her nefis ölümü tadacaktır. Ve innema tuvaffavne ucurakum yevmel kıyame. Ve herkesin de yaptığı tam verilecektir. Ne yaptıysa. Ameli iyiyse iyi karşılık ama kötüyse ceza olarak verilecektir. Femen zuhziha anin nâri ve udkhilel cennete fekad faz. Her kim cehennemden uzaklaştırılırsa cennete dahil olur. Asıl kurtuluş da budur. Şimdi cehennemden uzak kalmak neye bağlı? İbadetleri yapmaya bağlı. Haramlardan kaçınmaya bağlı. İşte ahirette Rabbimiz Celle Celaluhu cehennemden, ateşten uzaklaştırılacakların cennete dahil olacak olan kişiler olduğunu ve bunun da gerçek kurtuluş olduğunu beyan ediyor. Allahu Ekber. Demek ki kurtuluş, başarı, mutluluk, huzur neymiş? Kur'an'la yaşamakmış, Kur'an'la amel etmekmiş ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini de, hayatını da, ahlakını da hayat düsturu edinmektir. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi Kur'an'la amel eden ve Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi en güzel bir şekilde örnek alan kullarından eylesin. Tabi şurada şunun altını çizelim. Şimdi Kur'an'dan böyle ayetler okuyorum. Niçin? Bunu evimizde bu ayetleri bol bol okuyalım, tefekkür edelim. Çünkü Kur'an okunmak, amel etmek için geldi. Ve Kur'an-ı Kerim'de sahneler var. Ahiret sahneleri, cennet sahneleri, cehennem sahneleri, cennetliklerin kendi aralarında böyle konuşmaları, şükretmeleri var. Cehennemliklerin kendi aralarında tartışmaları var. Cennetliklerin cehennemliklerle konuşmaları var. Meleklerin cennetliklere, meleklerin cehennemliklere konuşmaları var. Yani bütün bu sahneler hepsi niçin? Öyle sanki şu anda olmuş bitmiş gibi Rabbimiz bunları takdim ediyor ki ahiret muhakkak gelecek. Öleceğiz ve mahşer gününde de bütün bu burada bahsedilen sahneler birebir yaşanacak ve Rabbimiz lütfuyla diyor ki ey kulum, orada pişman olanlardan olma. Orada cennete girip de ailece elhamdülillah biz bu cennete geleceğimizi biliyor idik. Çünkü Rabbimiz vaat etti. Siz dininizi yaşarsanız, ailece yaşarsanız Buraya geleceksiniz, ben size vaat ettim diye biz buna inandık. Elhamdülillah, şükürler olsun diye ailece sevinecek kullar var. Biz de sevinebilmemiz için ne yapmamız lazım? Kur'an-ı Kerim'i ve özellikle bu sahneleri bol bol okumamız lazım. İşte o sahnelerden birisi Secde Suresi on ikinci ayeti kerime. Bu ayet numaralarını da veriyorum. Yani artık bilgiye ulaşmak çok kolay, çok rahat. Hemen internete girip bunların tefsirlerine de geniş geniş açıklamalarına bakmamız lazım. Bakınız diye. Şimdi bir sahne. Rabbimiz Celle Celaluhu o sahneyi bizlere şöyle resmediyor. Estağfirullah. Velev tera idil mucrimune nakisu ruusihim inde rabbihim. Velev tera, bir görsen. Şimdi bir görsen. Kimi? İdil mücrimûne, o günahkar olan, asi olan o mücrimleri, nâkisû ruûsihim inde rabbihim, o Rablerinin huzurunda o suçluluklarından dolayı başlarını böyle eğdiklerini, o pişmanlıklarını, o ahu vah etmelerini bir görsen diyor Rabbimiz. Şu ifadeyi görüyor musunuz? Nasıl sarsıcı bir ifade. Yani gözümüzün önünde canlanıyor. İşte Rabbimiz bunu canlandırdıktan sonra onların şöyle söylediklerini bir görsen. Ne diyeceklermiş? Rabbena, ey Rabbimiz, ebsarna, biz bütün hakikatleri gördük. Ölümü gördük, kabri gördük, mahşeri gördük, amel defterlerini gördük, cenneti cehennemi gördük, hakikati gördük. Ya Rabbi sen varsın, birsin, bu alem var ve ya Rabbi senin imtihanın gerçekmiş, biz bunu gördük ve semi'na, biz hakikati de doğruyu da biz işittik ya Rabbi. Ferci'na, ne olur ya Rabbi bizi geri gönder, dünyaya gidelim ya Rabbi, dünyaya dönelim ya Rabbi. Ne amel salihan, o salih amelleri işleyelim, o terk ettiğimiz, yapmadığımız, senin emrettiğin ama bizim onları kale almadığımız o salih amelleri işleyelim ya Rabbi. İnna muginun, biz artık kesin inandık ya Rabbi, ne olur bizi gönder diye onların feryat etmelerini, Rablerinin huzurunda boyunlarını suçluluktan dolayı başlarını öne eğdiklerini, böyle, böyle feryadı figan ettiklerini bir görsen diyor Rabbimiz. Allahu Ekber. Ne dehşet sahne bir değil mi? İşte Rabbimiz Celle Celaluhu bu tür sahneleri, böyle daha böyle cehennem sahneleri de var, rahmetinden sunuyor Rabbimiz. Niye? Bizi seviyor Rabbimiz. Çok seviyor. Diyor ki kulum sen o gün bu pişman olanlardan olma. Orada feryat edenlerden olma. Orada sevinen, mutlu olanlardan ol. İyi ki namaz kıldım diyen mutlu olanlardan ol. İyi ki orucumu tuttum. Hava ne kadar sıcak olursa olsun. İyi kınayanlar efendim yapma tutma etme diyenler ne olursa olsun sadakamı, infakımı efendim Rabbimiz yolunda harcamalarını iyi ki yaptım diyenlerden ol. Ve Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri dinimizi yaşamamız, Efendimiz'i örnek almamız için bizlere böyle önemli güzel mesajlar veriyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Kur'an'ın bu güzel mesajlarını en güzel bir şekilde alan kullarından eylesin.
Tabi işin öz noktası da şu, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuyu özellikle söylüyor ve KUR'AN ayetlerini tamamını okuduğumuz zaman ne tarafa bakarsak bakalım verilen mesaj şu: ölmeden önce kendinizi muhasebeye çekin. Yani nedir? Namazsız günümüz geçmeyecek. KUR'AN okumadan, Kur'ansız günümüz geçmeyecek, zikirsiz günümüz geçmeyecek, selamsız günümüz geçmeyecek, ibadetsiz günümüz geçmeyecek. Günahlardan, haramlardan, çirkinliklerden ne kadar yaygın olursa olsun onlardan uzak durma çalışmamız, gayretimiz olmadan günlerimiz geçmeyecek. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin emirlerini seve seve yerine getiren, günahlarından da haramlarından da arslandan ya da koronalı hastadan kaçar gibi kaçan kullarından eylesin. Şimdi kıymetli kardeşlerim, Münafıkun suresinde yine bir dehşet bir sahne var. Onu ifade edelim. Hani bazen böyle internet sitelerinde, gazete sayfalarında denir ki ölmeden önce gezilecek efendim on yer, ölmeden önce ziyaret edilecek beş yer, yüz yer gibi böyle şeyler oluyor ya. Şimdi KUR'AN-ı Kerim'e baktığımız zaman da bazı ayetlerde ölmeden önce yapılacak salih ameller. Yani ölmeden önce kişi gidince onun ne dehşet pişmanlığını yaşayacak. İşte Münafıkun suresinde Rabbimiz onuncu ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ve enfiqu mimma razaknakum. Bizim size verdiklerimizden infak edin. Yani bize ait bir şey yok. KUR'AN-ı Kerim'de bu ifade çok yaygındır. Ve ne diyor Rabbimiz? Ve enfiqu mimma razaknakum. Bizim size verdiklerimizden. Yani bize ait bir şey yok. Dolayısıyla cimrilik etmek Müslümana, mümine yakışmaz. Çünkü her şey Allah'a ait. Öldüğümüz zaman ne olacak? Hepsi orada kalacak. Peki Rabbimiz bu ifadeyi niye kullandı? Min kabli en ye'ti ahadekumul mevtu feyegule rabbi levla ahharteni ila ecelin garib fe assaddaka ve ekun mines salihin. Yani siz ölmeden önce bizim size verdiklerimizden infak edin, cömert olun, Allah yolunda harcamalar yapın. Ölüm size gelmeden ve şu feryatları yapmadan önce Ya Rabbi ne olur beni şimdi öldürme, ölüm geldi ya ne olur Ya Rabbi beni şimdi öldürme, beni biraz geciktir de ben sadakalar vereyim, dosdoğru bir Müslüman olayım, ve ekum mines salihin, salihlerden olayım diye bunu söylemeden önce bu infak edin diyor, ölüm gelmeden önce. Ölüm geldikten sonra bir kıymeti var mı? Yok. Bir gün bir Allah dostu mezarlığa geldi. Talebeleri var yanında. Onlara dedi ki bu ölüler dedi bir şey ister mi? İsteyemez. Niye? Ölüdür dedi. Ölü. Peki isteselerdi ne isterlerdi? Onlar artık her şeyi gördüler. Dolayısıyla namaz kılmak isterler, KUR'AN okumak isterler, peygamberi örnek almak isterler, işlemiş olduğu günahları kati katiyen semtine bile yaklaşmamak isterler. Komşuluktu, akrabalıktı, çocuklarına İslami eğitimdi. Bütün böyle hayırlı, iyi, güzel ne varsa hepsini isterler. Peki yapabilirler mi dedi?
Sonra talebeler dedi ki yapamazlar. Niye yapamazlar? E çünkü onlar ölü, mezarda. Ölü olduğu için yapamazlar. Peki siz ölü müsünüz dedi. Yok dediler, biz ölü değiliz. O halde siz de ölü olmadan, ölü olduktan sonra bu işi yapamazsınız. O halde madem hayattasınız, toprağın üstündesiniz, toprağın altında değilsiniz. O halde siz ne yapın? Ölülerin pişmanlıkla yapmak istediklerini siz şimdiden yapın. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi toprağın altına girmeden önce Rabbimizin emirlerini yerine getiren ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine sımsıkı sarılan kullarından eylesin. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki bu ahiret sahnelerinden kişi öldüğü zaman çok pişman olacak. Diyecekler ki ya Rabbi sen bizi dünyaya gönder. Böyle bir talepleri olacak. Niçin diyecekler? Çünkü orada namazın sevabını görmüş, Kur'an'ın sevabını görmüş, zikrin sevabını görmüş, Allahu Ekber demenin sevabını görmüş. Ya Rabbi sen beni dünyaya gönder, sadece ve sadece iki rekatlık namaz kılayım, beni öldür diyecek. Allahu Ekber. Ya iki rekatlık namazın ne muazzam bir sevabı var ki ahireti gördükten sonra bir Müslüman sadece ve sadece ya Rabbi iki rekatlık bir namaz için beni dünyaya gönder diyecek. Allahu Ekber. Demek ki namaz çok mühim. Namaz ihmal edilecek bir ibadet değil. Ezan-ı Muhammediler günde beş defa çağırıyor, davet ediyor. Çağıran, davet eden müezzin olsa da, aracı olsa da davet eden kim? Alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Bu namaz bir nasiptir. Namaz herkese nasip olmaz. Müminin şiarıdır, müminin nurudur, müminin miracıdır. Dolayısıyla mümin demek namaz demek, namaz demek müminle birlikte var olan bir ibadet demektir. Dolayısıyla ne yapacağız? Allah'ın izniyle namazı ihmal etmeyeceğiz. Sadece biz değil. Dedeler, efendim babalar değil, eşimiz de namaz kılacak, çocuğumuz da namaz kılacak, kızımız da namaz kılacak, gelinimiz de damadımız da namaz kılacak. Hep birlikte namaz kılacağız. Yoksa cennette aileden birileri olmazsa, eksik olursa ne kadar acı olur değil mi? Ne kadar insanın yüreğine dokunur değil mi? İnsan ne kadar kahrolur değil mi? Aileden birisi o cennette o ailenin fertleri olduğunda bir kişi eksik olursa ne kadar rahatsız olur değil mi? O halde ne yapacağız? Cennette kimlerle beraber olmak istiyorsak ailemizi istiyoruz zaten. Dolayısıyla ailece namaz ehli olacağız. Ailece Kur'an ehli olacağız. Ailece Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem örnek alacağız. Sonra diyecek ki kişi ya Rabbi beni dünyaya gönder, sadece bir kelime-i şehadet getireyim. Sonra beni öldür diyecek. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ne büyük bir zikir bu. Ne büyük bir kelime-i tevhiddir ki bu. Ne büyük bir şehadet kelimesidir ki sadece bunu söylemek için dünyaya gelmek isteyecek. Ya Rabbi beni dünyaya gönder, sadece Allahu Ekber diyeyim beni tekrar öldür. Sadece Subhanallah diyeyim beni tekrar öldür. Ya Rabbi sadece Elhamdülillah diyeyim beni o zaman öldür diyecek. Yani bu zikir kelimeleri Subhanallah, Allahu Ekber, Elhamdülillah, efendim kelime-i şehadet, kelime-i tevhid ne muazzam kelimeler. Rabbimizin ayetleri ne muazzam kelimeler, ne yüce mesajlardır ki sadece onlardan bir tanesini bile söylemek için dünyaya gelip ölmek isteyecek insan. O halde kıymetli kardeşlerim, madem ki hayattayız, madem ki toprağın üstündeyiz, o halde namazımızı ihmal etmeyelim. KUR'AN bilmeyenler şimdi niyet etsin. Niyet ettim Allah rızası için KUR'AN öğrenmeye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını okumayan, evinde onunla alakalı bir kitap olmayan, Efendimizin sözleriyle alakalı, yaşayışıyla alakalı hadis-i şerif kitabı olmayan şimdiden niyet etsin. Niyet ettim Allah rızası için Efendimiz'i yakinen tanımaya diyerek bugün artık bu niyeti etmeliyiz. Çünkü ötesi yok. Hepimiz ölecek yaştayız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ölmeden önce ölüm ötesine en güzel bir şekilde hazırlanan kullarından eylesin. Şununla bitirelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat edeceği zaman on üç gün hasta yatağında kaldı. Namaz için kalktığında düşüp bayıldı. İki kişinin kolu altında gitti. Üç defa böyle oldu. Sonrasında Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh namazı kıldırdı. Ve Efendimiz bayılırcasına o namaz için o kalkması var ya, bütün Müslümanlara namazın ne kadar ehemmiyetli olduğunu gösteriyor. Yoksa tabutun içine konup da namazsız gidersek vay bizim halimize, Kur'ansız gidersek vay bizim halimize, Resulullah'ın sünnetini yaşamadan gidersek vay bizim halimize. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o son sözlerinden birisinde namaza dikkat edin, namaza dikkat edin, namazı muhafaza edin ve eliniz altında bulunan sorumlu olduğunuz kişilerin sorumluluklarına çok dikkat edin diye son sözleri böyle olmuştur Efendimiz. Demek ki son sözü namaz olan bir peygamber, namaz kılmak için bayılmasına rağmen yeniden namaz için harekete geçen bir peygamberimiz var. O halde ne yapacağız? Namazsız olmayacağız. Namaz kılacağız, ailece namaz kılacağız. Çünkü ölüp gittikten sonra en büyük sermayemiz namaz olacaktır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ailemizce, nesillerimizce namaz ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailemizce şükür ehli, merhamet ehli, dua ehli, sabır ehli ve iffet ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Dualarımızın makbul olması için Cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten şehitlerimizin ruhu için, haseten vatanımızın ve milletimizin selameti için, haseten merhumun ruhu için, haseten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.